Öncelikle tüm misafirlerimize hoş geldin diyorum. Gerçekten de bu kan davaları, aileler arasındaki husumetler toplumumuzda yüzyıllardır devam eden kanayan bir yara haline gelmiştir. Bize düşen, kanaat önderlerimize düşen aileler arasındaki husumetleri sonlandırmaktır. Bu yüzyıllardır devam eden acıyı, sızıyı dindirmektir. Biz de elimizden geldiğince bir nebze de olsa buna bir son vermek istedik. Bu anlamda iki tane güzide ailemizin arasındaki husumeti barışla sonuçlandırdık. Bunun için burada emeği olan tüm değerli Alika Aşiret büyüklerimize, kanaat önderlerimize teşekkür ediyorum ve bu barış emeğimize katılım gösteren Sayın STK başkanlarımıza, muhtarlarımıza, değerli misafirlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Derneğimizin ve bütün derneklerin aslında kuruluş amaçlarından bir tanesi toplumda bir uzlaşma yaratmaktır, bir barış yaratmaktır. Biz de bu şiarla devam ediyoruz. İnşallah bu daha birçok barışın, birçok hayır işlerinin bir başlangıcı olur. Bu anlamda herkes kendi üzerine düşeni yaptığı için tekrardan teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun hepinizden.